Ki salih evlat yetiştirmek dünyada da ukbada da anne.
Herkesin bindiğine binmişti. Zaten kimse kalmaz orada. İlk
Çok güzelsin sen. Aşırı tüylü bir siyah kedi ve gözlerin yemyeşil.
Hayvan sesi gibi bir ses geldi.
Beni bu şekilde korkutmaya mı çalışıyorsun?
Kızım namazınız geçer ha.
Anne sen götür getir o zaman bize.
Onlar kendi içinde uyumlu, gerçekleri tekrar tekrar.
Starry Night çizdim. Çünkü yeni bir tane journal'a başlamak istedim. Sonra burada haftalık planlayıcılarım var.
Anne sen şimdi dua mı ediyorsun, Beyza'yı mı dinliyorsun?
Kalıbı, kalıpları var. İkisini aynı anda yapabilen bir annem var.
Beyza'nın hayat dolu stickerlarına bakar mısınız? Beyza bir yaklaştırır mısın hepsini teker teker? O ne yapıyor?
Bu mu?
Evet. Kafasına kalp mi fırlattı?
Evet.
Emir bak bu sen, bu da ben.
Sosyal medyada seviyorum. Herkes beni görsün. <laughs>
Refika yenge sen?
Yok. Ben karşıyım.
Hmm, senin...
Tamamen karşıyım.
Biraz zıtız o konuda.
Mu- Muammer'in şey olmasına da karşıymış.
Ne?
Tamamen yani, karşıyım diyor. Ona da karşıyım, evet.
Yo yo. Serbest, benim rızam var.
Gerek yok.
<laughs>
Kime yaptırdınız burayı? Şey Osman.
on dokuz kilo.
Ben, ben, eniştenle geçeceğim.
Osman abi.
Ben de oraya da oraya geçeyim.
Biri buraya gelebilir, öbür sen buraya gelebilirsin.
Abi dar mı orası?
Yo çok güzel. Elimi çekme.
Tamam. Koydum.
Yerleştim.
Refleks, abinin refleksleri.
Yo çok güzel. Elimi çekme. Çok güzel. Elimi çekme.
Hadi gel ya sen de.
Tamam.
Aynen ben de.
Bu anam için. Bu da babam için. <laughs> Bu ben miyim? Ben miyim?
Dikenli gül.
Zeynep Gül, aynen. <laughs> Çok gerçekçi ama. Yani dikenli oluşu falan.
Ya işte sana zarar vermediğini, bir problem çıkmadığını fark ettikten sonra yavaş yavaş geçiyor, anladın mı?
Normali de o mudur?
Yo yo ayıplar.
Yaparız yani.
Yenmiyor.
Ye.
Lütfen yeme.
Yo yo yeniyormuş.
Anne, ben bunu araştırmıştım.
Ben de araştırmıştım.
Ben de araştırmıştım. Ol.
Bir de şunun güzelliğine bak.
Hiç beni dinliyor musun acaba?
Dinliyorum tabii ki. Çok iyi dinliyorum. Babaannesi yemişti.
Sonra araştırdık. Yani çok az mı yenmesi gerekiyormuş? Yani zehirli miymiş? Öyle bir şeyler vardı. Hangisinin sonuna üç nokta konulamaz? Bazı şeyler kişiye göre değişir. Zevkler, renkler, istekler. Hmm. Dünyayı bana göre üç şey yönetiyor. Kalem, kağıt, mürekkep. Bu kesinlikle nokta üç şey demiş çünkü. Ders araçları şunlar olabilir. Pergel, cetvel, tebeşir.
Tamam ya, zaten cevap verildi de.
Bu hafta bence eğer şeyse gidebiliriz.
Gidelim.
Ee, Zeynep. Ben de hiç çıkmıyormuşsun ya zaten, bilmiyorum çıkmak istersen.
Mesela Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Allah.
Ödümü kopardı. Döndüm bir baktım böyle değişik bir varlık bana bakıyor <laughs> yemek yerken. Sonra yemek mi istiyorsun, ilgi mi? Yemek istiyorsun. Çünkü ben bu soruyu sorduktan sonra hemen şu tabağa doğru eğildi.
Kapıyı kapatıp gidiyorsun.
İşte bunun için. Kameraya çıkmak ister misin Abdullah? Tamam, YouTube'da kendini izlersin, tamam mı? Görüşürüz, selam söyle. Acaba bunların türü ne? Evet, istiridyeye benziyor fakat rengi farklı. Ben en çok mantarların böyle altındaki kısımları seviyorum. Tırtıklı kısımlarını.
Yavru.
Bunu da sayabilir miyiz Pokemon'lardan?
Neden öyle uyarı veriyor?
Nasıl bir uyarı?
Bu ekranda bir şey çıkıyor.
Bak, dur sese bak. Alaca ağaç kakan sesine.
Ben çay... Çay.
Esra bir tane bana alıver sana zahmet.
<laughs> Ben çay suyu.
Çünkü benim video çekmem <laughs> lazım diyor.
Çayı alırken videoyu.
Şimdi biz aşağı yukarı, ben kırk yıl civarında güvercin besledim. Hocam da aşağı yukarı otuz yılı oldu değil mi?
Olmuştur.
otuz yılı oldu.
Olmuş.
İşte genellikle güvercinler hayal üzerine. Elde hiçbir şey yok. Adamlar tamamen hayal üzerine bir kurgu yapmışlar. Hayalinde canlandırdıkları kuşları bir araya getirmişler. Bir tane kuş elde etmişler. Onu da sürekli anlatıyorlar. Ve herkes gücü nispetinde yalan söylüyor. Bizim camia ne yazık ki böyle.
Kuş camiası.
E, kuş, güvercinci camiası.
Kuşçu, güvercinci.
Yani ne diyeyim yani, emek veren de vermeyen de, ama bu iş artık ticarete döndü. Muazzam paralar dönüyor ve nakit paralar dönüyor. En iyi yalan söyleyen, en iyi insanları ikna eden insanlar bu işi götürüyor. Bakalım nereye kadar gidecek bilmiyorum. Hocam sen ne diyorsun bu işe?
Eskiden para kuşa verilirdi, şimdi para yalana veriliyor.
<laughs> Aynen öyle. Aynen.
Sen, sen yukarıyı çek, ben kavga edenleri çekiyorum.
Gel buraya gel, sen buraya gel.
Peki en güzel kuş nasıl olur?
En güzel kuş nasıl olur? Ha. Şimdi bunu bütün kuş severler bunu bilmez. Sadece taklacı güvercin besleyenler buna anlar. Yani bunu da anlattığımız zaman bütün insanlar bunu kavrayamaz. Çünkü bilmiyor. Niteliklerini bilmiyor. Bizde önemli olan taban ve tavan. Yani altını bağlayacak, tabanını vuracak, üstünü de kapatacak, ortayı da süsleyecek. Yani bu deyimi kullandığım zaman insanların yüzde doksan dokuzu anlamaz ne demek istediğimizi.
Yani.
Doğru mu?
Tabii. Uçan kuş gelecek, Aydın amcanın dediği oyuna başlamadan şurada bir takla vuracak. Sonra arada takla, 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 takla. Bırakırken en son bir takla daha. Bu alttakine taban, üsttekine de tavan denir.
Evet. Üst bağlama ya da.
Yani bu arada ne kadar çok takla atarsa, ne kadar uzun giderse o kadar güzeldir. Ve bu oyundan kaç tane yaparsa o kadar güzeldir.
Kendimize bir çay dökelim. Sen de ister misin canım?
Yok.
Bunu babam demlemiş. Aydın amca diyor ki ben demlesem daha güzel olurdu. Baban demlediği için böyle oldu çay.
Ee,
Bizim ne kadar zamanımız var baba?
normalde zamanımız bizim de oldu. Şey inmiştir büyük ihtimal fotokopici.
Yürüsün.
<laughs> Yürüsün.
<laughs> Derimizi yüzer. Senin de benim de.
<laughs> Az yürüsün, ne olacak?
Ha, bak çek. Alo. Senin işin bitti öyle mi? Vallahi ablan diyor ki yürüsün diyor. Ne işi varsa görsün diyor. Bize ne diyor. <laughs> Dedim ki Beyza ikimizin de derisini yüzer dedim. Ee, namaz kılmamış. Evet hemen geliyoruz inşallah. Sen caminin orada bekle şey, o şeyde. E, hemen geliyoruz inşallah.
O camide kılsın namazını işte.
Efendim?
Camiye girmiyor kadın.
Ha.
Aydın amcanın şeyindeydik biz e, bahçesinde. Hı hı.
<laughs> Ne oldu?
Beni götürmedin ablanı mı götürdün diyor. Yazıklar olsun diyor.
Ama kendi.
E yarın onları getir ya. Ne var? E, buradayız nasıl olsa. Bir, bir günümüz nasıl geçiyor görsünler.
Trenin peşinden yürürken. Türkan teyzeden geriye kalanlar. Kışın dalda kalan son elmaları.
Başa
Baksana şunu ne kadar güzel kuş yemiş. Sonra ayvalarla gözün aynı renkte biliyor musun? Pis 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 pis. Zorro. Hiç takıyor mu acaba?